Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Aziz dostlarım, yine bugünkü dersimiz Bakara suresinin elli dördüncü ayetinde başlayacaktır. Allahu Teala hepimizi istifade etmeyi nasip eylesin. Ve iz kâle Musa, yine hatırlayınız. İz kâle, o vakti ki kâle Musa li kavmihi. Hani Musa, Hazreti Musa kavmine söylemişti. Hangi kavmi? Ellezine, o kavmi ki abedul icle, o buzağı tapan o kavmine söylemişti ki. Bunu söylemişti. Ya kavmi, ey kavmim, ey benim kabilem, kavmim, innekum, muhakkak ki sizler zalemtum enfusekum, kendi nefislerinize zulüm ettiniz. Bu sebep ile bittihazikumul icle, o edinmeniz sebebiyle icle, o buzağı ilahen ilah edinmeniz sebebiyle kendi nefsinize zulüm ettiniz. Dolayısıyla fetubu, tövbe ediniz, ila bariikum, ey halikikum, sizi yaratana tövbe. Rabbinize tövbe ediniz. Yani ibadetihi, o buzağı tapmaktan dolayı Rabbinize rucu edip tövbe ediniz. Feqtulu, ve öldürünüz, enfusekum, kendinizi öldürünüz. Yani gidip kendi kendinizi öldürün maksat değil. Müfessir Hazretleri onun için burada bu açıklamayı yapıyor. Yani liyaktul, öldürsün, el beri'u, yani bu günahtan beri olanlar, yani buzağa tapmayanlar, minkum, sizlerden, el mucrime, o günahkarları öldürsün. Yoksa değil ki gidin kendi kendinizi öldürün. Yani aranızdan bu buzağa tapmayanlar bu buzağa tapanları öldürsün. Zalikum el katlu, bu öldürme, hayrul lekum, sizin için daha hayırlıdır. İnde barikum, sizi yaratanınızın yanında sizin için daha hayırlıdır. Fevaffakakum, Allah muvaffak kıldı sizi, li fi'li zalike, bu işi yapmaya Allah sizi muvaffak kıldı. Ve ersele aleykum, ve sizin üzerinize indirdi, getirdi. Sahabeten, bir bulut, sevda'e, yani siyah bir bulut indirdi. لِأَلَّا يُبْصِرَ بَعْضُكُمْ بَعْضًا, ki bazılarınız bazılarını görmesin, ki feyerhamehu, yani rahmet etmesin, görüp de rahmet etmesin diye, şefkat göstermesin diye Allahu Teala üzerinize siyah bir bulut indirdi. Hatta ta kutile minkum, sizden öldürüldü. Nahvu seb'ine elfen, yaklaşık yetmiş bin kişi sizden öldürüldü. Fetâbe aleykum, Allahu Teala kabul etti. E, kabile tevbetekum, tövbenizi kabul etti.
Kabile tevbetekum. Allahu Teala sizin tövbenizi kabul etti. İnnehu muhakkak ki Allahu Teala huve tevvâbu, çok tövbeleri kabul edendir. Er-Rahim ve şefkatli olandır. Ve iz kultum, yine hatırlayınız ki iz kultum, hani demiştiniz. Vakad haraçtum, sizler çıkmış idiniz ma'a Musa, Musa ile beraber. Lita'teziru ilallahi, Allah'a özrünüzü beyan etmek için, yani tövbe etmek için, min ibadetil acli, icli, o buzağı tapmaktan dolayı Allah'a ma tövbe etmek için hani sizler çıkmış idiniz Musa ile beraber. Ve semi'tum kelamehu, ve Allah'ın sesini işittiğiniz halde hani sizler demiştiniz. Ne demiştiniz? Bunu demiştiniz. Ya Musa, ey Musa, len nu'mine, kesinlikle iman etmeyeceğiz, leke sana inanmayacağız. Hatta ta nerallâhe, Allah'ı görünceye kadar cehraten, apaçık bir şekilde, ayanen, ayan beyan açık bir şekilde Allah'ı görmeyinceye kadar sana iman etmeyiz, sana inanmayız. Hani ne zaman bunu söylediniz? O ansızın fe ehâzetkumus sâikatu, sizi bir ses yakalayıverdi. Es-sayhatu, şiddetli bir ses sizi yakalayıverdi. Femittum, ve orada öldünüz. Ve entum, ve sizler tenzurune, öldünüz. Yani bu ses sizi yakaladı. Ve entum tenzurun, sizler baka kaldığınız halde. Ma o şey ki halle bikum, sizin üzerinize gelen o azaba baka kaldığınız halde o azap sizi yakaladı. Sümme, ondan sonra, yani bu ölümünüzden sonra ba'asnâkum ehyeynâkum, sizi tekrar dirilttik, dirilttik. Min ba'di mevtikum, ölümünüzden sonra, ki leallekum, umulur ki sizler teşkurune, yani şükredesiniz. Ni'metena bizalike, bu şekilde size verdiğimiz bu nimetlerimize umulur ki şükür edesiniz. Ve zallelna, yine e, bizler hani gölgelendirdik aleykum, sizin üzerinize el gamame, yani o bulutları size gölge yaptık. Yani seternâkum, sizi örttük bis sahabil rakiki, o ince olan e, ince olan o bulutlarla min harr şemsi, o güneşin sıcaklığından sizi koruduk, örttük. Fittihi, Tih çölünde. Tih bir yerin ismidir, çöldür. O çölde sizi hani o sıcağı güneşin harından, güneşin sıcaklığından sizi korumak için böyle ince bir bulutla sizi ne yaptık? Örttük. Yani size gölgelik yaptık.
Ve enzelna ve indirdik aleykum üzerinize, yani size indirdik fihi o Tih çölünde el menne ve selva. Bunlar nedir? Huma et-terencebin, yani kudret helvası, bir de vattayrus sümani, bıldırcın kuşu, yani bıldırcın eti bu indirdik size. Bu sümani bir takfifin mimi, mimin hafifliğiyle, yani sümmani değil, şeddesiz. Vel kasri bir de e, kasır ile. Özür dilerim aziz dostlarım, burada yanlış okudum. Vattayrus sümani okudum ben burada. Sümanidir, sümanedir. Sümane. Yani bu men kudret helvası demek. Selva ise bıldırcın eti, bıldırcın kuşunun eti. Onları indirdik size. Bu bir takfifil mimi sümane, sümme değil, şeddesiz. Bir de vel kasri uzatmadan sümane, yani kasır olarak bir elif miktarı uzatarak okunur. Ve kulna ve dedik ki kul, kulu yiyiniz min tayyibati, lezzetli, lezzetli olanlarından ma razaknakum, size verdi, rızık olarak verdiklerimizin lezzetli olanlarından yiyiniz diye size söyledik. Ve la teddehiru, yani kendinize saklamayınız. Yiyiniz. Yani yedikten sonra ihtiyacınız olduğunda Allah-u Teala size indirecek. Yani kendinize saklamayınız. Ama fekeferu, onlar gene nimete, nimete, yani nimete nankörlük ettiler. Veddeharu ve gene sakladılar. Dolayısıyla fekuti'a anhum, onlardan bu rızıklar kesildi. Ve mâ zalemûnâ, bize zulüm etmediler. Bizalike bu şekilde yapmalarıyla bize zulüm etmediler. Velakin yalnız kânû oldular onlar enfusehum yazlimun, kendi nefislerine zulüm eder oldular. Neden? Lenne vebâlehu. Çünkü bu yaptıklarının vebali, sorumluluğu aleyhim, onların üzerine, onlara aittir. Dolayısıyla bize değil kendilerine zulüm etmiş oldular. Aziz dostlarım, bir de ibare okuyalım, ondan sonra dersimizi bitirelim. Ve iz kâle Musa li kavmihi'llezîne abedul icle ya kavmi innekum zalemtum enfusekum bittihâzikumul icle ilahen fetubu ila barikum halikakum min ibadetihi fektulu enfusekum ey liyaqtulil beri'u minkumul mucrime zalikumul katlu hayrul lekum inde bari'ikum fevaffakakum lifi'li zalike ve ersele aleykum sahabeten sevda'a le'ellâ yubsira ba'dukum ba'dan feyerhamehu hatta kutile minkum nahvu seb'ine elfen fetâbe aleykum qabile tevbetekum innehu huve't-tevvâbur rahim. Ve iz kultum ve kad haractum ma'a Musa لِتَعْتَذِرُوا اِلَى اللّٰهِ مِنْ عِبَادَةِ الْعِجْلِ وَسَمِعْتُمْ كَلَامَهُ يَا مُوسَى لَنْ نُؤْمِنَ لَكَ حَتَّى نَرَى اللّٰهَ جَهْرَةً عَيَانًا فَأَخَذَتْكُمُ الصَّاعِقَةُ الصَّيْحَةُ فَمِتُّمْ وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ مَا حَلَّ بِكُمْ ثُمَّ بَعَثْنَاكُمْ أَحْيَيْنَاكُمْ مِنْ بَعْدِ مَوْتِكُمْ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ نِعْمَتَنَا بِذَٰلِكَ وَظَلَّلْنَا عَلَيْكُمُ الْغَمَامَ سَتَرْنَاكُمْ بِالسَّحَابِ الرَّقِيقِ مِنْ حَرِّ الشَّمْسِ فِي التِّيهِ وَأَنْزَلْنَا عَلَيْكُمْ ف۪يهِ الْمَنَّ وَالسَّلْوَى هُمَ التَّرَنْجَبِينُ وَالطَّيْرُ السُّمَانَ بِتَخْفِيفِ الْمِيمِ وَالْقَصْرِ وَقُلْنَا كُلُوا, كُلُوا مِنْ طَيِّبَاتِ مَا رَزَقْنَاكُمْ وَلَا تَدَّخِرُوا فَكَفَرُوا النِّعْمَةَ وَادَّخَرُوا فَقُطِعَ عَنْهُمْ وَمَا ظَلَمُونَا بِذَٰلِكَ وَلَكِنْ كَانُوا أَنْفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ لَأَنَّ وَبَالَهُ عَلَيْهِمْ. Ve iz kulnâ. Aziz dostlarım, bugün dersimiz bu kadar. Allahu Teala tekrardan hepimize istifade etmeyi nasip eylesin. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammedin nebil ummi ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.